Girecek Zafer herhalde. Aferin kızım sana. Helal olsun. Çevir. Kızım göğü mü deleceksin? Ne yapacaksın? <laughs> Zafer girdi, çek. Aferin kızım. Senin Allah'ına göre beni de çek kardeş, beni de beni de çek. Dostlara selam olsun, kuş böyle oynar.
Patlayacak patlayacak. Hadi oğlum yürü bak.
Atladı Zafer. Say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç metre Zafer? otuz metre var.
otuz metre çok rahat toprağım.
Tele çarpı. Ha, inecek Zafer. Aferin kızım. Bu kadar basit. Bugün ayın kaçı kardeş? on altısı mı?
on altı.
on altı Mayıs Pazartesi. Zafer kardeşim izledi Allah izin verirse.